on sekiz Mart Çanakkale Zaferi hakkında bunları biliyor muydunuz? İngilizler daha savaş ilan edilmeden Seddülbahir'i bombaladılar ve burada seksen altı şehit verdik. Havada iki merminin çarpışma ihtimalinin altı yüz milyonda bir ihtimalde olmasına rağmen savaş alanında havada çarpışan yüzlerce mermi bulundu. Bir metrekareye altı bin merminin düştüğü Çanakkale, dünya savaşları tarihinin en yüksek oranına sahiptir. İngiltere ve Fransa Çanakkale'yi geçemediği için müttefiki Çarlık Rusya'ya yardım edememiş ve Rusya'da koskoca bir rejim son bulmuştur. Çanakkale cephesinde resmi kayıtlara göre Galatasaray'ın yirmi üç, Fenerbahçe'nin beş ve Beşiktaş'ın da iki futbolcusu şehit olmuştur. Dönemin üniversitesi olarak bilinen Darülfünun'un tüm son sınıf öğrencileri şehit olduğu için o sene hiç mezun vermemiştir. Ayrıca Çanakkale'deki direniş Birinci Dünya Savaşı'nın iki yıl daha uzamasına, bazı ülkelerin sınırlarının değişmesine sebep olmuştur.